Selam arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz videomuza. Biz ne yapıyoruz? Biz şimdi oğlanlar mangal istediler. Acele acele hemen hazırladık. Aşağı bahçeye ineceğiz. Mangal yapacağım onlara. Dedim hemen size de göstereyim. Köftemi yaptım. Şöyle etimi hazırladım. Tavuk bir şeyler çıkarttık. İşte onları acele yapıp pişirip yiyecekler. Hadi bakalım ben bir aşağı ineyim.
Evet. Köfte koyalım pişsin.
Mangallar pişiyor. Tavukları koyduk. Birazdan etlerini, köfteleri de koyarız.
Bak şunun köften orada pişiyor. İçindeki abone olun.
Zeyn Aslan da ne yapıyor? Zeyn Aslan da bekliyor, köftesi pişiyor.
Abone olun.
He, abone olun. He, abone olun.
<laughs> Tavuğu çek. Anne tavuğu çek şimdi.
Heh. Oo, Onur da bir pişiriyor ama güzel de pişiriyor tavuğu.
Babaya söyleyeceğim.
Evet. Bunlar pişsin, etle şeyle koyalım üstüne.
Çak.
Zeyn Aslan da burada bekliyor mangalı. Ailece burada bekliyoruz, mangalı yapıyoruz. Hemen acele mangal oldu.
Oraya gitme, oraya çok gitme, orada duman var.
Orada bekle.
Ekmeği nasıl yiyor?
Hadi mangalları pişirdik, yukarı çıktık şimdi. Ha, çocuklar yiyor şimdi. Yesinler. Zeyn Aslan da burada oturuyor, yiyor. Hadi afiyet olsun hepinize. Hadi buyurun. Hadi arkadaşlar ben mutfaktayım. Mangalı yaptık. Bu da mangalın ertesi günü şimdi. Bugün mutfaktayım. Bugün Türkiye'den kızım geldi, Sultan geldi. Ha, onun için bir şeyler yapıyoruz. Bugün onun doğum günü bir de. Hem oğlanın doğum günü hem kızımın doğum günü.
Evet.
Sene olarak farklı ama ay olarak aynı şeye denk geldi.
2 gün var ha.
Onlar için doğum günü hazırlığı yapıyorum. Yani öyle kutlama değil de kendi aramızda hem yeriz hem içeriz diye. Sarmamızı koyduk burada. Pişiyor. Ondan sonra kısırımızı ıslattık. Pilavlı. Yoğurt şeyimizi yaptık burada hazır. Tatlımız fırında hazır. Tatlımız orada. Pastamız burada dolapta. Sonra çıkartıp hep gösteririm size. Şimdi kısırın içini hazırlayacağım. Kısır yapacağım bir de. Zeyn Aslan da kısırı çok seviyor. Yapayım da.
Bakalım Zeyn ne yapacak beni görünce.
He. Abu ne kadar sevinecek. Şımaracak artık. Haya haya. Böyle bir şeyler yapalım dedik. Hem oturup hem yeriz hem içeriz diye. Bugün hepimiz bir arada olacağız.
Sen kim gelmiş oğlum? Gel lan gel gel baba, hani seni özledim lan. Ne girdi ağzına?
Ayakkabıyı çıkar.
Dur bir ağzına bir şey girmiş dur.
Mama, baba,
He? Ne?
mama.
Ne var dilinde? Nur dilinde bak bir.
Geç.
Bak hala gelmiş, hala gelmiş Türkiye'den. Uçakla geldi, hala uçakla gelmiş.
Vallahi ruj var, bana ne?
<laughs> Çok özlemiş halası. Hadi halası bir çantasını getir.
Gel.
Sen ne yapacaksın şimdi onu? Hala ne getirdi sana?
Dur hala şöyle indirsin bunu.
Ne getirmiş?
Açsın.
Bakalım bir, bakalım bir, bakalım bir.
Bu sadece senin. Tamam mı? Sadece senin. Zeynep.
Açalım,
Dur.
Oo.
açalım,
Önce bunlar, çoraplar burada dursun. Önce bunlarla bak bir.
açalım, açalım, açalım,
Tamam hemen atayım. Bir.
Adam hastası. Dolu misafirlerimiz var. Bu hasta değil. Asker var. Şey var. Korumaları var. Sen ne bunlar oluş?
açalım.
Hadi kaç tane var orada?
İki açalım.
İki tane. <laughs> Halası hep Türkiye'den getirmiş mi? Onları hepsini buraya diziyor.
Saç burası.
Dolu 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 oyuncaklarımız var değil mi orada? Evet. Ama sen acıkmadın mı?
Hayır.
Hayır. <laughs>
Hayır.
Şimdi makarnamızı haşladık.
Gitmesin yani. Kalksın otur adamı.
Şimdi ama dur önce şeyi koyacak unuttum. Sosunu koyayım. Fırına süreceğim bunu.
Kalkayım. Kalkma oturayım mı? Gitmesin mi hala?
Şimdi üstüne kaşar peynir koyup fırına süreceğim. Böyle iyi oluyor. Bizimki adamları gördü bizi unuttu.
Nasıl heyecanlı.
He.
Bir de tam ortaya dizmiş, kimse geçemiyor.
He, geçirmiyor.
<laughs>
Düşer diye gitmeyin oradan diyor.
Burada kısırımız olacak.
Şimdi fırına atayım, onu yapacağım. Biraz da bugün tatlı yaptım ya. Şey oldu. Elma gibi yaptım. Şunu üstüne dökeyim. Hepsini yiyor zaten.
Hiçbirimizi geçirmiyor oradan, yemeğe nasıl oturacağız bilmiyoruz. Biraz da suyunu katayım.
Anne gelsene.
Ne oldu? Dönmüş mü?
Hmm.
Odadalar. Git bak, müzik açmışlar. Müzik açacaklar, videoma da edin. Ya. Hadi arkadaşlar biz yemeğimizi hazırladık. Şimdi hepsi gelsin otursun, yesinler, içsinler. Pastamızı da tatlımızı da sonra kahveyle artık. Dediğim gibi işte Sultan Türkiye'den geldi. Onun için biraz hazırladım. Hem Sultan'ın hem oğlumun doğum günü var. Tabii sene ayrı da ay olarak aynı şeye denk geliyor. Arada bir iki gün oynuyor. İkisini birden <laughs> getirelim dedi.
<laughs> Çıkardı. <laughs> Aynen.
Hem onun için hem de Sultan geldiği için hepimiz bir aradayız. Böyle oturup yeriz dedik, içeriz. Hadi bakalım, torunu da bir oturabilse, o adamlarını gördü ya, halası getirmiş. Onlarla oynuyor. Hiçbirimiz de buradan geçirmiyor. Düşerler diye. Tamam mı Zeyn? Tamam.
<laughs> Hadi bize afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun hepimize. Hadi. Konuş. Hadi şimdi pastamızı keselim. Pastayı yesinler. Oğlanlar işe gidecek ya, onun için. Yesinler de gitsinler. Biraz kalın. O da tatlımız, perde tatlı.
Perde tatlısı. Ellerinize sağlık.
Hadi arkadaşlar. Biz şimdi Rofo'ya geldik. Zeyn ille burayı adam adam oyuncak diye bizi buraya soktu. Bakalım bir onun gönlünü edek de. Ondan sonra eve gideriz. Onlar eve gidecek, biz Sultan'la biraz gezeriz dükkanları. Bakayım bir neredeler. Ha, şurada. Yine adamın peşinde. <laughs> Hangi adamı?
Bunu istemiyorum.
Var mı adamlar? Hangisi iyi? Ha, hadi bak bakalım hangisi iyi.
Hangisi?
Onun aynısından var anne.
Ha o iyi.
Aldık ya sana, ben Globus'tan aldım ya Hulka'da. Ya onun aynısı.
Bak arkadaşlar Zeyn Aslan ne aldı? Bak adam aldı. Göster bir oğluş adamını. Dönder bir bakalım.
Kızlara bir kere göster.
Buraya göster.
Kızlar de bir.
Dönder adamını. Şöyle şöyle yap, şöyle yap. Bak bunu aldık, bak bunu aldık. Adam aldık Zeyn Aslan'a.
Aç. Hı hı, aç.
Hadi şimdi <laughs> aç.
Ver. Aç.
Hadi gidelim arabada açalım.
Hı hı.
Tamam.
Neredeyse.
Hı?
Hadi gidelim, bunu bir de babaya gösterelim. Baba hiç gör.
Hadi bakalım şimdi aksiyona bakalım. Ondan sonra öbür taraflara gidelim. Hani araba aldım da. Hadi bakalım geziyoruz öyle. Bakıyoruz yani. <clears throat> Bakayım bir sultan nerede onu bulayım. Öbür tarafa gidelim. Dolaştık, hiçbir şey yok. Aynı da yeni şeyler yok yani. Hadi biz buradan çıkalım, öbür tarafa geçelim. Hadi arkadaşlar biz şimdi oradan çıktık, Kik'e doğru gidiyoruz. Zaten arası yakın. Hemen yürüme oradan oraya geçiyoruz. Hava da güzel oldu. Biz de soğuk diye <laughs> ceket koltukları giydik. Hadi arkadaşlar biz biraz dolaştık mağazaları. Şimdi geldik kahve içeceğiz. Nur, Adem'in oraya geldik. Gelinin oraya, oğlumun oraya, torunumun oraya geldik. Kahve içeceğiz. Dedim çekim. Mağazaları çok çekmedim. Çünkü mağazalar hep bildiğiniz gibi zaten. Ha, bak bak Nur diktiğim soğanlar çıkmış.
He. Zeyn kıtır kıtır yiyormuş.
Yemyeşil olmuş değil mi? Güzel. Bu biraz geç çıkıyor. O maydanoz geç çıkar, o da çıkar. Çiçekler de güzel olmuş bak.
Aynen.
Hı.
Ama soluyor ya. Anlamadım. Bir çıkıyor bir soluyor.
Sula, sula, sula. Su ver bana. O şey olur daha yeni ya. Oh, hadi biz bir kahvemizi içelim. Hadi arkadaşlar biz şimdi eve doğru gidiyoruz. Seni eve bıraktık. Halasını da yanında bıraktık onun. Bugün orada kalacaklar. Yarın geri bizim oraya gelirler. Biz şimdi eve gidiyoruz. İyicene alıştı bakalım. Bir günde alıştı halasına, ona gidince ne yapacak?
Şöyle yapayım da güneş vuruyor. Hadi biz geldik kendi kaldığımız yere. Güneş batıyor. Bugün ne kadar güzel hava vardı değil mi? Sıcak.
Çok sıcak.
Yarın da iyi. Hadi biz şimdi bahçede ne yapıyoruz? Bahçede kahve içiyoruz, tamam mı? Türk kahvesi içiyoruz. Zeyn Aslan da ne oynuyormuş?
Zeyn.
Hadi bir oyna. Sen de oyna arkadaşlar.
Sen ne dedin sen babaanneye?
Evet.
Gel bir daha söyle, babaanne duymadı, gel. Allah kurban olun diyor.
Hadi. Yo, ben sana kurban olurum. Hadi bu arkadaşlar. Hadi sen ne diyordun arkadaşlar abone olun diyordun ya, hadi söyle bir. Şuraya söyle. Bak.
Ana.
<laughs> Abone olun. <laughs> Tamam. <laughs> Başka?
Tıklayın, böyle yap. Tıklayın. Şöyle yap, şöyle.
Bak orada arkadaşlar da top oynuyor diye. Zeyn Aslan'ın da topları var. Burada oynayacak, tamam.
Bak orada abi sallanıyor, ona bak sen.
Hallo de.
Gitmiyor onlara, gitmiyor. <laughs> Çağır orada Devran'ı çağır bir gelsin. Devran gel oynayalım. Çağır. Yok mu? He?
Benim halaya oraya resim çiz de halaya sürpriz yap.
Gitsin yok. Hadi arkadaşlar ben bu videomu da kapatmış olayım burada.
Denedim mi?
Bir dahaki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hanım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz kahvemizi içelim bakalım.